Milli uçak, milli radar ve milli füze. İşte Türkiye'nin havacılıkta dönüşümünün kısa bir özeti. O dönüşümün son örneğini Kızıl Elma verdi. İlk kez jet motorlu bir insansız savaş uçağı görüş ötesi hava hava füzesi kullanarak jet motorlu bir hava hedefini buldu. Peki bu başarı nasıl geldi? İşte Türk havacılığında yeni çağın anatomisi haberimizde. Haberin ardından kısa bir ara vereceğiz sevgili izleyenler. Dakikalar sonra tekrar sizlerleyiz.
Bugün havacılık tarihinde yeni bir devrin kapılarını açtık. Dünyada ilk defa bir insansız savaş uçağı havadan havaya füzesini radar güdümüyle ateşleyerek bir hava hedefini tam isabetle vurdu.
Türkiye savunma sanayinde sadece takip eden değil, artık oyun kuran ülke olduğunu bir kez daha kanıtladı. Bayraktar Kızıl Elma dünya harp tarihinde bir ilki başardı. İnsansız bir savaş uçağı havada jet motorlu bir hedefi füzeyle vurdu. Ama bu başarı sadece bir füze atışı değil. Arkasında Aselsan'ın radarı, TÜBİTAK'ın füzesi ve NATO sistemlerinden bağımsız milli akıl var. İşte Türk havacılığında yeni çağın anatomisi. Tarih yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi beş, yer Sinop. Gökyüzünde Türk havacılık tarihinin en kritik sınavlarından biri veriliyor. Bayraktar Kızıl Elma kanatlarının altında yerli mühimmatlarla havalanıyor. Yanındaysa Türk Hava Kuvvetleri'nin vurucu gücü F on altılar ona eşlik ediyor. Ve beklenen o an Kızıl Elma görüş ötesindeki jet motorlu hedefi tespit ediyor, kilitleniyor ve tetiğe basıyor. TÜBİTAK SAGE imzalı Gökdoğan füzesi ateşleniyor ve tam isabet. Bu sadece bir hedefin imhası değil, dünya harp tarihinde bir ilk. İlk kez insansız bir savaş uçağı hava-hava muharebesi yeteneğini kanıtlayarak jet motorlu bir uçağı düşürüyor. Peki Kızıl Elma görülmeden görüp vurulmadan nasıl vurdu? Gelin gövdenin altına inelim. Bir savaş uçağının en hayati organı gözleridir. Kızıl Elma'nın burnunda Türkiye'yi bir üst lige taşıyan Aselsan Murat A E S A radarı var. Murat radarı elektronik hüzme yönlendirme kabiliyeti sayesinde eş zamanlı hava-hava ve hava-yer angajman yetenekleri sunabiliyor. Radar, füze güdüm kabiliyetiyle hava-hava angajmanında stratejik bir üstünlük sağlıyor ve modern hava harplerinde oyun değiştirici bir rol üstleniyor.
Murat A E S A radarı elektronik karıştırmaya dirençli ve yüzlerce hedefi aynı anda takip edebiliyor. Bu keskin göz artık sadece Kızıl Elma'da değil, Milli Muharip Uçak Kaan, Anka üç ve Hürjet'te de standart olacak. Bir başka kritik görevi ise Aselsan'ın geliştirdiği Toygun icra ediyor. Toygun, termal dedektörüyle gece gündüz fark etmeksizin hedefi cam gibi net görüyor. Tekli, çoklu hedef takibi, otomatik hedef tanıma, lazerle hedef işaretleme ve mesafe ölçme, lazer nokta takibi ve hava hava, hava yer görevlerine uygun hedefleme sistemi. Tüm bu görevler Toygun'u eşsiz kılıyor. Kızıl Elma'nın bir başka gözü ise Karat. Kızılötesi arama ve takip sistemi, muharip insanlı ve insansız tüm hava platformlarına entegre edilebiliyor. Sabit kanatlı uçaklardan helikopterlere, SİHA'lardan savaş uçaklarına kadar geniş bir yelpazede görev yapabiliyor. Hedeflerin ısı izini kilometrelerce öteden tespit ediyor. Herhangi bir sinyal yaymadan sessizce tarıyor, görüyor ve takibe alıyor. İşte bu yüzden Karat, Kızıl Elma'nın görülmeden gören doktrininin en kritik parçalarından biri. Kritik bilgilerin taşındığı bağlantısıysa Türkiye'nin milli taktik veri ağı T-Link. Projenin en az konuşulan ama en büyük devrimi ise haberleşmede yaşandı. Normalde NATO ülkeleri uçaklarında Link on altı veri bağını kullanır. Ancak Türkiye burada kendi sistemini kullandı. Türk Hava Kuvvetleri tamamen yerli T-Link sistemini devreye soktu. Kızıl Elma, NATO'ya ihtiyaç duymadan Gökdoğan füzesiyle hedefi vurdu. Bu sayede Kızıl Elma ateşlediği Gökdoğan'ı havadayken yeniden yönlendirebiliyor. Hedefi uçuş sırasında bile değiştirebiliyor. Ve zincirin son halkası Gökdoğan. TÜBİTAK SAGE'nin geliştirdiği bu görüş ötesi hava-hava füzesi Kızıl Elma'nın verdiği komutla kanattan ayrıldı ve jet motorlu hedefini tam isabetle vurdu. Türkiye tarihinde ilk kez milli bir uçak, milli bir radarın işaretlediği hedefi milli bir hava-hava füzesiyle etkisiz hale getirdi. Dost ateşi riskine karşıysa milli dost düşman tanıma sistemi devredeydi. Bu tarihi testi F on altı kokpitinden Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Ziya Cemal Kadıoğlu, Muharip Hava Kuvveti Komutanı Orgeneral Rafet Dalkıran, Aselsan Genel Müdürü Ahmet Akyol ve Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar takip etti. Sinop açıklarında yaşananlar bir film sahnesi değil, Türk savunma sanayinin geldiği noktanın ta kendisiydi. Murat radarından T-Link ağına kadar her bir parça dışa bağımlılığın zincirlerinin nasıl kırıldığını gösteriyor. Kızıl Elma, görülmeden gören, vurulmadan vuran konseptiyle sadece bugünün değil, geleceğin hava harbinin de galibi olmaya aday.